Dağlar dağlar serin dağlar, gölgesi derin dağlar. Derdimi döksem havada bulut ağlar.
Aynen.
Dağlar dağlar serin dağlar, of. Gölgesi de derin dağlar, dağlar of. Derdimi döksem de havada bulut ağlar, ağlar, ağlar.
Şiras.
Allah'ına kurban be.
Ağzına
Allah'ına kurban.
<laughs> Ya.
Sağ ol, var ol.
Aman derdimi döksem de havada bulut ağlar, of, ağlar, ağlar. Ya.
Ağzına
Ağzına sağlık
Ağzına
sağlık ben mi?
emmi.
sağlık emmi.
<laughs> Aynı Neşet gibi.
Muharrem, Muharrem.
Muharrem, Muharrem.
<laughs> Olur mu?
Aman bir gecelik bir saat film bu hale get of. Sabah oldu diye kaldırma beni de, of, kaldırma beni.
Ağzına sağlık ben mi?